Merhabalar, bu videomuzda iki özellikten bahsedeceğiz. Birincisi UCS Manager menüsüne gelen özelliğimiz. Görmüş olduğunuz gibi ekranda 3 tane UCS'miz mevcut. Bu UCS'leri UCS Manager seçeneğini aktif ettikten sonra bu pencerede sağ tuş aktif UCS diyerek aktif ettiğimizi biliyoruz. Artık direkt UCS'nin üzerine çift tıklayarak da bu UCS'leri aktif edebiliyoruz. Hangisini aktif etmek istiyorsak görmüş olduğunuz gibi kırmızı olarak bizim karşımıza geldiğini görüyorsunuz. İlk bahsettiğimiz özelliğimiz buydu. İkinci özelliğimize geldiğimizde ise bildiğiniz üzere Plane Parallel. Plane Parallel seçeneğine Cimatron 15 ile beraber zaten tıkladığınızda one side değil both side, yani her iki tarafa ayrı ayrı bir mesafede bir plane atabileceğimizi biliyoruz. Artık buraya yeni gelen bir seçenekle beraber burada By Delta seçeneğinin üzerine geldiğimizde dilediğimiz kısımda bir nokta seçerek de hangi tarafta bunu gerçekleştirmek istiyorsak, iki tarafta da ayrı ayrı olabilir. Buralara bir nokta üzerinden de plane'imizi mesafe olarak belirleyip atayabiliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.